Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlere harika bir kür ile merhaba demek istiyorum. Kür diyorum sevgili arkadaşlar. Aslında yapacağımız çok basit bir yöntem. Sadece su ve içerisine yapmanız gereken şöyle yarım çay kaşığı kadar karabiber arkadaşlar. Bir bardak sıcak suyumuzun içerisine yarım çay kaşığı kadar karabiberimizi ekliyoruz. Sonrasında içine birkaç damla limonumuzu damlatıyoruz. İyice karıştıralım sevgili arkadaşlarım. Gece yatmadan, aç karnına gece yatmadan bunu ılık bir şekilde tüketirseniz müthiş derecede yağ yakıyor, zayıflatıyor sevgili arkadaşlarım. Ayrıca ödem attırıyor, kabızlığa da çok iyi geliyor. Gece yatmadan içtiğiniz zaman sabah kalktığınızda bağırsaklarınız harekete geçecek. Kabızlıktan ve bağırsak gazından, şişkinliğinden çok affedersiniz kurtulacaksınız. Hemen lavaboya koşacaksınız. Bunu gece yatmadan içerseniz. Uyurken yağ yaktıran, uyurken bağırsakları harekete geçiren tek kürdür sevgili arkadaşlarım. Sıcak suyun içerisine yarım çay kaşığı karabiberini ekliyorsunuz. Birkaç damla da limonu damlatıyorsunuz. Dediğim gibi gece yatmadan içiyorsunuz. Sağlıklı bir şekilde zayıflamak, bağırsakları çalıştırmak, kabızlığı gidermek, göbek yağını eritmek için bu kürü denemenizi tavsiye ederim. Denenmiş bir kürdür. Bizzat kendim de bunu içiyorum. Gayet de memnunum. Özellikle bağırsak çalıştırmada çok etkili olduğu için, kabızlık problemi çektiğim için çok affedersiniz, bu tür kürleri kullanıyorum. Özellikle yoğurt kürlerini ve bu karabiberli limonlu suyu, çayı diyelim sevgili arkadaşlarım. İsterseniz sizler de bu geceden başlayın. Bir kaşık, bir çay kaşığına yakın, yani yarım çay kaşığı bir su bardağı sıcak suyun içerisine karabiberi ekleyin. Göreceksiniz ki ne kadar güzel zayıflıyoruz.